Ve Sapanca'da bir tatil işletmesinde bungalovdaki gizli kamera skandalıyla devam edelim. Tatile giden bir aile ampule gizlenmiş kamerayı fark edince şikayetçi olmuştu. Olaya ilişkin başlatılan soruşturmada işletme sahibi ve arkadaşı tutuklandı.
Yatak odası. Jacuzzi. Bu da kamera.
Tatilci ailesiyle konakladığı bungalovdaki gizli kamerayı böyle afişe etmişti. O skandalla ilgili işletme sahibi ve arkadaşı tutuklandı.
Yok, gizli kamera koymuşlar ya. Buyurun.
Çocuklu bir aile Ramazan Bayramı arifesinde İstanbul'dan Sapanca'ya bungalov tesise keyifli bir tatil geçirmek için gitmişti ama kamerayı fark etmeleri çok zaman almadı.
Jacuzzi. Bu da kamera.
Yatak odası ve jacuzzi bölümünün tamamını gören kamera ampul içine saklanmıştı. Tatilci görüntüyü paylaşıp şikayetçi olunca Sakarya Valiliği olaya ilişkin hem adli hem de idari soruşturma başlattı. Polis incelemesinde bungalovda bulunan tüm elektronik cihazlara el konuldu. İşletme süresiz olarak mühürlendi.
Sabotaj dahil tüm ihtimaller değerlendiriliyor.
Çok geçmeden işletme sahibi ve arkadaşı polislerce yakalandı. Hakim karşısında suçlamaları reddeden ikili tutuklanarak cezaevine gönderildi.